Ne?
Sarımsakla soğanı.
Anne, zincirler artık durmuyor, patlayacak.
Hayır bak işte değil bomboş.
Bol mu?
Ha, bak. Araya elim giriyor.
Kilo aldın.
Canım bir iki kilo.
Her gün yürüyüş, her gün.
Her gün valla.
Ha.
Kahvaltıdan sonra mı eder?
15 günümüz kaldı.
Kaldı kaldı. Gidiyor gidiyor.
Bavulu çıkın. Ha.
Onu
Ben soğanla sarımsakla ben de kavuruyorum.
merdiveni götür oraya. Benim odanın kapının arkasında. Merdivensiz çıkamazsın oraya.
Yatağa basarım.
Yatak bu taraf lan, gardırop bu tarafta.
Ama ulan deme cuma günü.
Cuma günü söylettiriyorsun.
Ama denmez.
Denmez tabii.
E diyorsun.
Tövbe. Ama
Anne bu her yerde bir şey. Bu ne yani? Salona geçişte renk uyumu yok. Şu örtü ne bu? Bu yer şeyi.
hangisi? Aa, benim en kıymetli şeyim.
Nesi kıymetli bunun?
Dursun. Sen
Her yere bir şey. Ay ay salona bak ya.
gel gel.
Öyle olur mu ya? Bu kadar çıfıt çarşısı gibi her yerde bir şey.
Ayda benim bu kadar kaldı zeytinyağı. Gidene kadar yetecek.